Bir adam Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme geldi. Dedi ki ya Resulallah, gazaya çıksak hem Allah rızası için niyet etsek, mesela efendim sadaka veriyorsun şimdi meşhur yani. Veya efendim e, ne yapıyorsun? Emri bil marufa çıkıyorsun, sohbete geliyorsun, efendim hayır hasenatta bulunuyorsun. Bugünün cihatları neyse efendim. Ne dedi? Ya Resulallah, hem Allah için niyet etsem hem de insanlar da beni konuşsun diye niyet etsem, benim için bir şey var mıdır? La şey'e lehu sallallahu aleyhi ve sellem. La şey'e lehu. Senin için hiçbir şey yok. Hiçbir şey bekleme. Üç defa sordu diyor Ebu Ümame Hazretleri radıyallahu anh. Bu zat üç defa ya Resulallah şu durumda benim için bir şey var mıdır? Yoktur. Efendimiz buyurdu ki amelleri sadece Allah-u Teala'nın rızası için yaparsan o zaman Cenab-ı Hak sana sevap verir. Kullar beğensin, efendim hoş görsün, konuşsun için yapılan amellerin hiçbir faydası, hatta faydası olmadığı gibi cezası vardır.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed.